Merhabalar, ben öz eğitim uzmanı Muhyiddin Ünver. Ee, şu an Anadolu Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Zihin Engeller Eğitim Anabilim Dalı'nda doktora öğrenimime devam etmekteyim. Yine bununla birlikte aktif olarak Arem Therhappy bünyesinde altı aydır hem bireysel hem de grup seanslarımı sürdürmekteyim. Bugün sizlere otizm spektrum bozukluğu olan bireyler ve serbest zaman etkinliklerine ilişkin bir sunu yapacağım. Evet, başlıyorum. Sunu içeriğimizde ilk olarak otizm spektrum bozukluğuna değineceğiz. Daha sonra serbest zaman, serbest zaman etkinlikleri, serbest zaman etkinliklerinin gerçekleştirilmesi için gerekli beceriler, serbest zaman etkinliklerinin yararları, serbest zaman etkinliklerinin değerlendirilmesi, serbest zaman etkinlikleri belirlenirken ve gerçekleştirirken dikkat edilmesi gereken noktalar, etkinlik çizelgeleri ve aşamalı yardımlı öğretime değinerek sunumumuzu sonlandırmış olacağız. İlk olarak otizm spektrum bozukluğunun ne olduğuna değinmek istiyorum. Otizm spektrum bozukluğu belirtileri erken çocukluk dönemiyle birlikte görülmeye başlanan ve günlük yaşam etkinliklerini sınırlandıran ya da olumsuz olarak etkileyen, karşılıklı sosyal etkileşim ve iletişimde yetersizlikler, sınırlı ve yineleyici davranış örüntüleri, ilgiler ve etkinlikleriyle kendini gösteren bir bozukluktur. Günümüzde otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin sayılarının artmasıyla birlikte bu bireylerin yaşam kalitelerine odaklanma ihtiyacı ve yaşam kalitelerini artırma girişimleri giderek daha fazla önem kazanmaya başlamıştır. Yaşam kalitesi bireyin yaşamında yer alan çeşitli olanaklardan yararlanma derecesi olarak tanımlanmakta ve çeşitli göstergelerle ilişkilendirilmektedir. Yaşam kalitesiyle ilişkilendirilen göstergelerden biri de serbest zamandır. Serbest zaman bireylerin ilgileri doğrultusunda seçebilecekleri etkinlikler içerisinde barındıran ve çeşitli görev ve sorumluluklardan arındırılmış zaman dilimi olarak tanımlanmaktadır. Otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde uygun olanaklar sağlandığında tıpkı tipik gelişim gösteren bireyler gibi serbest zamanlarını çeşitli etkinlikleri gerçekleştirerek değerlendirebilmektedirler. Serbest zamana değindikten sonra serbest zaman etkinlikleri ise bireylerin serbest zamanlarını değerlendirmek, eğlenmek ve rahatlamak için ev, okul ve toplumsal yaşam ortamlarında gerçekleştirdikleri ve sonucunda da bireysel olarak tatmin oldukları etkinlikleri içermektedir. Burada örnek olarak bazı serbest zaman etkinliklerimiz yer alıyor. Bunlara e, örnek olarak hobiler, bireysel sporlara katılma, takım sporlarına katılma, doğa sporlarına katılma, kış sporlarına katılma, vücut geliştirme ya da egzersiz yapma, sanatsal çalışmalara katılma, çeşitli festivallere katılma, dans etkinliklerine katılma, fotoğraf çekme, akraba ve arkadaşlarını ziyaret etme, uçurtma uçurma, bisiklet sürme, paten kayma, sinema ya da tiyatroya gitme, çizgi film ya da film izleme, müzik dinleme, müzik enstrümanları çalma, kitap, dergi ya da gazete okuma, evcil hayvanlar ya da bitkilerin bakımlarını yapma, park ya da eğlence merkezlerinde oyun oynama, bilardo, dart ya da bowling oynama, video ya da bilgisayar oyunları oynama, yapboz yapmayı örnek olarak verebiliriz.
Serbest zaman etkinlikleri için gerekli olan becerilerin neler olduğuna bakacak isek, bunları iki grupta kategorize etmek mümkün. Bunlar etkinlik becerileri, yani motor beceriler ve bilişsel becerileri. Yine ilgili beceriler derken de serbest zamanın farkında olma, serbest zaman etkinlikleri için gerekli kaynakları belirleme ve kullanma, etkinlikler arasında seçim yapma, etkinliği başlatma, sosyal etkileşimde bulunma ve problem çözmeyi verebiliriz. Etkinlik becerileri, herhangi bir etkinliğin gerçekleştirilmesi için gerekli motor ve bilişsel becerileri içermektedir. Örneğin futbol oynarken koşmak, top sürmek, pas atmak, kaleye şut çekmek motor becerileri örnekken, futbol kurallarını bilmek, takım arkadaşlarını ayırt etmek ise bilişsel becerilere örnek olarak verilebilir. İlgili beceriler, etkinlik becerilerinin daha anlamlı bir şekilde sergilenmesini sağlamaktadır. Örneğin, otizm spektrum bozukluğu olan bir bireye salıncakta sallanma etkinliğine ilişkin gerekli etkinlik becerileri kazandırıldıktan sonra ne zaman sallanacağı, nerede sallanacağı ve bütün salıncaklar doluyken ne yapacağı gibi ilgili becerilerin kazandırılması etkinliğin nitelikli bir şekilde gerçekleştirilmesi için oldukça önemlidir. Şimdi burada baktığımızda bir kontrol listesi örneğimiz yer alıyor. Kontrol listemizde serbest zaman etkinlikleri için gerekli kaynakları belirleme ve kullanma becerisine yönelik bir kontrol listesi. Etkinlik olarak da paten kayma etkinliği yer alıyor. Paten kayma etkinliği ne ilişkin bu kontrol listesinde gün, saat, yer, araç gereçler ve ulaşım gibi belli ögelere yer vererek bu etkinliğin nitelikli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamış oluyoruz. Tipik gelişim gösteren bireyler serbest zaman etkinliklerini kolay ve hızlı bir şekilde kazanırken otizm spektrum bozukluğu olan bireyler sahip oldukları sosyal etkileşim ve iletişim yetersizlikleri nedeniyle bu etkinlikleri kazanmada güçlük yaşamaktadırlar. Çünkü serbest zaman etkinliklerinin birçoğu sağlam bir etkileşim ve iletişim ortamını gerekli kılmaktadır. Otizm spektrum bozuk olan bireylerin birçoğu genellikle daha az sosyal etkileşim ve iletişim gerektiren, örneğin yüzme, fotoğraf çekme ya da sosyal etkileşim ve iletişim yönünden daha açık ve net kurallara sahip olan ne boyama yapma, bowling oynama gibi serbest zaman etkinliklerini gerçekleştirmeyi tercih etmektedirler. Sosyal etkileşim ve iletişim yetersizliklerinin yanı sıra otizm spektrum bozuk olan bireylerin sahip oldukları sınırlı ve yineleyici ilgi ve davranış örüntüleri de serbest zaman etkinliklerinin kazanımını güçleştirmektedir. Otizm spektrum bozuk olan bireyler serbest zamanlarını yeni ilişki ve arkadaşlıklar kurarak ya da çeşitli etkinlikleri gerçekleştirerek değerlendirmek yerine sahip oldukları sınırlı ve yineleyici ilgi ve davranış örüntülerini tekrarlayarak değerlendirebilmektedirler. Otizm spektrum bozuk olan bireyler genellikle aynı ya da benzer serbest zaman etkinliklerini gerçekleştirmeyi tercih etmekte, yeni serbest zaman etkinliklerinden de olabildiğince uzak durmaktadırlar. Bu nedenle otizm spektrum bozuk olan bireylere bağımsız olarak gerçekleştirebilecekleri yeni ve işlevsel serbest zaman etkinliklerinin kazandırılması oldukça önem teşkil etmektedir.
Serbest zaman etkinliklerinin otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yararlarına baktığımızda ise bireylerin sosyal etkileşim ve iletişim becerilerini geliştirmektedirler. Yine serbest zaman etkinlikleri bireylere yeni ilgi alanları kazandırmaktadırlar. Yine serbest zaman etkinlikleri bireylerin yaşam doyumlarını artırmaktadırlar. Serbest zaman etkinlikleri bireylerin başarı duygusunu tatmalarına yardımcı olmaktadırlar. Serbest zaman etkinlikleri bireylerin fiziksel sağlıklarını geliştirmektedirler. Serbest zaman etkinlikleri bireylerin stres ve depresyon düzeylerini azaltmaktadırlar. Serbest zaman etkinlikleri bireylerin öz denetim geliştirmelerini sağlamaktadırlar. Ve son olarak da serbest zaman etkinlikleri bireylerin çeşitli toplumsal etkinliklere katılımlarını sağlamaktadır. Serbest zaman etkinliklerinin değerlendirilmesine baktığımızda otizm spektrum bozuk olan bireylere serbest zaman etkinlikleri kazandırmadan önce dikkat edilmesi gereken en önemli nokta bu bireylerle ilgili olabildiğince ayrıntılı ve kapsamlı bilgiye ulaşılmasıdır. Bu amaçla otizm spektrum bozuk olan bireylerin tercihlerinin, ilgi alanlarının, güçlü ve zayıf yönlerinin, sergiledikleri problem davranışların, hoşlandıkları ve hoşlanmadıkları etkinlikleri ve ortamların geçmişte ve günümüzde ev, okul ve toplumsal yaşam ortamlarında gerçekleştirdikleri serbest zaman etkinliklerinin neler olduğunu ve serbest zaman etkinliklerini gerçekleştirebilmek için gerekli bilgi ve becerilere sahip olup olmadıklarının değerlendirilmesi gerekmektedir. Bu bilgilerin toplanması serbest zaman etkinliklerinin, etkinlikler gerçekleştirirken kullanılacak materyallerin ve etkinliklerin gerçekleştirileceği ortamların belirlenmesinde oldukça önem taşımaktadır. Serbest zaman etkinliklerinin değerlendirilmesi sürecinde otizm spektrum bozukluğu olan bireylerle ilgili bilgileri toplayabilmek için ailelerle yapılan görüşmelerden, doğrudan gözlemlerden, anket ve kontrol listelerinden ve özgeçmiş dosyalarından yararlanılmaktadır. Yine burada da örnek bir serbest zaman etkinlikleri değerlendirme formu koydum. Burada ilk önce formumuzda değerli ebeveynler, formun bu kısmı çocuklarınızın serbest zaman etkinliklerine katılım sıklıklarını, katılım düzeylerini ve bu etkinlikleri gerçekleştirme düzeylerini belirlemek için hazırlanmıştır şeklinde bir yönergemiz yer alıyor. Bu formumuzun bu kısmında etkinliğe katılım sıklığı, etkinliğe katılım düzeyi ve etkinliği gerçekleştirme düzeylerinin belirlenmesi amaçlanıyor çocukların ya da bireylerin. Daha sonraki bölümde ise değerli ebeveynler, formun bu kısmında bir takım sorular yanıt aranmaktadır. Lütfen çocuğunuzla ilgili verilen soruların altına yer alan seçeneklerden uygun olan karşısına tik işareti koyunuz şeklinde bir sonraki yönergemiz yer alıyor. Burada da çocuğun serbest zamanının büyük bir çoğunluğu, yani bireylerin serbest zamanlarını nasıl değerlendirdikleri belirlemek amaçlanıyor. Yine diğer kısımda da çocuğun serbest zaman etkinliklerini kendi evimizde gerçekleştirir. Yani bireyin hangi ortamlarda bu etkinlikleri gerçekleştirdiğini belirlemeyi amaçlıyor. Son olarak da formun e, son bölümünde değerli ebeveynler, formun bu kısmında çocuğunuz ve sizlerle ilgili bir takım bilgilere ulaşılması amaçlanmaktadır. Lütfen verilen boşluğa uygun şekilde doldurun şeklinde bir değerli önergemiz yer alıyor. Burada da ebeveynlerin izin günlerini belirleme, çocuğunuzun gerçekleştirmesi istediğiniz, yani ebeveynlerin de e, ve çocukların da eş zamanlı yapabileceği serbest zaman etkinlikleri belirleme, yine çocuğunuzun sahip olduğu problem davranışlar nelerdir şeklinde otizm spektrum bozuk olan bireylerin mevcut problem davranışlarını belirleme ve son olarak da Çocuğunuzun etkileşimde bulunmaktan kaçındığı herhangi bir ortam ya da birey var mıdır şeklinde. Biliyorsunuz bazı otizm spektrum bozuk olan bireyler aşırı derecede gürültü, ses, ışık ve benzeri e, uyaranlara e, aşırı derece tepki verebiliyorlar. En azından bunları önleme amaçlı burada bir e, maddemizin yer aldığını rahatlıkla görmüş oluruz. Yine serbest zaman etkinlikleri belirlenirken ve gerçekleştirirken dikkat edilmesi gereken noktalara bakacak olursak, otizm spektrum bozuk olan bireylere kazandırılacak serbest zaman etkinlikleri belirlenirken bireylerin büyük ve küçük kas becerileri, bilişsel becerileri, sosyal etkileşim ve iletişim becerileri, önceki deneyimleri ve ilgileri ve içinde bulundukları çevrenin koşulları dikkate alınmalıdır. Bu amaçla izleyen sorulara yanıt aranmalıdır. Bu sorular ise bireylerin bulundukları çevrede daha bağımsız olmalarını sağlayacak serbest zaman etkinlikleri nelerdir? Yani buradaki ilk amacımız şu: biz bu serbest zaman etkinliği bireyi kazandıracağız ama yani bu kazandıracağımız serbest zaman etkinliği sıradan bir etkinlik olmamalı. Yani bireyin e, bağımsız yaşamasına da katkı sağlayacak bir etkinlik olmalı. Yine bir diğer sorumuz, bireylerin bulundukları çevrede diğer bireylerle etkileşimlerini sağlayacak serbest zaman etkinlikleri nelerdir? Yine bir diğer sorumuz, bireylerin bulundukları çevrede çeşitli ve ailesel toplumsal etkinliklere katılmalarını sağlayacak serbest zaman etkinlikleri neler? Yani burada genelleme başlıyoruz aslında. Yine son olarak da ailenin, okulun ve toplumun mevcut kaynakları nelerdir? Çocuğun mevcut içerisinde bulunduğu ortamın özelliklerine dikkate alarak bireye daha nitelikli serbest zaman etkinliklerinin sunulmasını amaçlıyoruz. Otizm spektrum bozuk olan bireylere yönelik belirlenen serbest zaman etkinlikleri bireylerin yaşına uygun olmalı ve olabildiğince bireylerin tercihleri doğrultusunda seçilmelidir. Yani burada dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi çocukların tipik gelişim gösteren akranlarını nitelikli bir şekilde gözlemlememiz lazım. Atıyorum on yedi yaşında olan bir diğer bireyler neler yapıyorlar? Hangi serbest zaman etkinliklerini gerçekleştiriyorlar? Biz de on yedi yaşında olan ve otizm spektrum bozuk olan kendi çocuğumuza bu doğrultuda etkinlikleri kazandırmayı tercih etmeliyiz. Yine serbest zaman etkinlikleri olabildiğince doğal bağlamlar içerisinde öğretilmelidir. Benzetim ortamları oluşturulacaksa da bu ortamlar olabildiğince gerçek ortamları çağrıştırmalı ve toplumsal ortamlarda öğretime planlanan serbest zaman etkinliklerinin öğretimi öncesi çevrede oluşabilecek olası risk faktörleri dikkate alınmalıdır. Örneğin balık tutma gibi bir serbest zaman etkinliği planlamışsak, oluşabilecek olası risk faktörlerini göz önünde bulundurmalıyız. Örneğin denize düşme ya da daha farklı bir e, tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. E, burada ben örnek olarak serbest zaman etkinliklerinin kazandırılmasına çeşitli bilimsel dayanaklı uygulamalar yer veriliyor. Ben bu uygulamalardan bir tanesi olan etkinlik sergilerine değinmek istedim. Etkinlik sergileri, O S B olan bireyler sahip oldukları yetersizliklere rağmen serbest zaman süresince keyif alarak sergileyebilecekleri çeşitli etkinlikleri nitelikli uygulamalarla rahatlıkla kazanabilmektedir. Otizm spektrum bozuk olan bireylere serbest zaman etkinliklerinin kazandırılmasına kullanılan uygulamalardan biri de etkinlik sergileridir.
Etkinlik çizelgeleri, otizm spektrum bozukluğu olan bireyleri çeşitli etkinlikleri gerçekleştirmeye yönlendiren fotoğraflardan ya da sözcüklerden oluşan setlerdir. Bu çizelgeler bireylerin sahip oldukları becerilerden yola çıkarak çok ayrıntılı ya da çok genel olarak hazırlanabilir. Örneğin etkinliğin tüm beceri basamaklarını içerecek şekilde ayrıntıya yer verirken bazı etkinlik çizelgelerinde, bazılarında ise sadece etkinliğin bütününü içerecek şekilde bir resme yer verebiliyoruz. Otizm spektrum bozukluğu olan bireyler etkinlik çizelgeleri aracılığıyla günlük rutinlerine değişiklikler yapmayı, çeşitli etkinlikleri seçmeyi, seçilen etkinlikleri sıraya koymayı ve başkalarıyla etkileşim ve iletişim kurmayı rahatlıkla öğrenebilmektedirler. Burada iki tane etkinlik çizelgesi örneğimiz yer alıyor. İlk kısmında e, fotoğraflı dediğimiz o etkinliğin resmini içeren bir e, etkinlik çizelgesi. Yine ikinci kısmında da resim boyama şeklinde e, bireyin ne yapmasına e, ne yapmasını ifade eden yazılı bir ipucu yer almış oluyor. Etkinlik çizelgelerinin başarılı ve akıcı bir biçimde kullanabilmesi için bireylerin bir takım ön koşul becerilere sahip olması gerekmektedir. Bu ön koşul beceriler fotoğrafı fondan ayırt etme, benzer nesneleri eşleme, resim nesne ilişkilendirme, elle yönlendirmeyi kabul etmedir. Bu kısımda fotoğrafı fondan ayırt etme becerisi bir toplama formu örneği koydum. Ee, bu formlar aracılığıyla bireylerin bu ön koşul becerilere sahip olup olmadıklarını değerlendirmiş oluruz. Otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik olarak hazırlanan etkinlik çizelgelerinde yer alan etkinlikler bireyler tarafından bağımsız olarak sergilenmeye başlandığında aşamalı bir şekilde uzmanların ya da ebeveynlerin yönlendirmeleri ve yardımları giderek azaltılmaktadır. Bu durumun doğal bir sonucu olarak da çizelgelerde yer alan etkinlikler bireyler tarafından bağımsız olarak sergilenmeye başlanmaktadır. Etkinlik çizelgelerin öğretiminde sıklıkla yer verilen öğretim yöntemi aşamalı yardımlı öğretim. Burada kısaca bir değineceğiz ona da. Aşamalı yardımlı öğretimde öğretime hedef davranışa ilişkin bir kontrol edici ipucu sunarak başlanır ve zamanla ipucunun türünde ve miktarında çeşitli değişiklikler yapılır. Örneğin öğretime tam fiziksel ipucuyla başladıysak zamanla tam fiziksel ipucundan sonra kısmi fiziksel ipucu, daha sonra gölge olma ve fiziksel yakınlığı azaltma şeklinde ipucunun e, miktarında değişiklik yapmaya, yapmaya başlıyoruz. Daha sonra eğer fiziksel ipucunun yerine sözel ipucu ya da görsel ipucu gibi farklı bir ipucu türünde de yine silikleştirme yapmış oluyoruz. Bu öğretim yönteminde dikkat edilmesi gereken en temel nokta bireyler sunulan ipucuna gereksinim duymamaya başladıklarında sunulan ipucunu silikleştirmek ve bireylerin olası herhangi bir hatasında bir önceki ipucu aşamasına geri dönmektir. Ee, olası bir hata ya da yanlış yapma durumunda bir önceki ipucuna geri dönmemiz gerekiyor. Ama bireyler kullandığımız ipucuna gereksinim duymuyorlarsa da ne yapmamız gerekiyor? İpucunun türünde ve miktarında silikleştirmeye yer vermemiz, yer vermemiz gerekiyor. Aşamalı yardımlı öğretimde bireyler herhangi bir tepkide bulunmaz ya da uzman tarafından yanlış bir tepkide bulunacakları anlaşılırsa anında kontrol edici ipucu sunularak bireylerin yanlış tepkide bulunmalarının önüne geçilmektedir.
Aşamalı yardımlı öğretimde öğretim ilk olarak fiziksel ipucu kullanarak başlanmakta, daha sonra sunulan ipucunun yoğunluğu kademeli olarak azaltılmaktadır. Ee, örneğin tam fiziksel ipucu zamanla yerini kısmi fiziksel ipucu ve gölge olmaya bırakmaktadır. Aşamalı yardımlı öğretime dikkat edilmesi gereken en temel nokta ipucunun ne zaman silikleştirileceğine ilişkin anlık kararlar verebilmektedir. Aşamalı yardım öğretimin otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin eğitiminde sıklıkla kullanılması nedeni bireylerin hata yapma olasılıklarını en aza indirmesidir. Hataların bir kez yapılmaya başlandığında tekrarlandığı ve bireylerin bu durumdan kurtulmalarının giderek zorlaştığı unutulmamalıdır. Dolayısıyla bu durumu önleyebilmek, otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin hata yapma olasılıklarını en aza indirebilmek için aşamalı yardım öğretimin kullanımı sıklıkla tercih edilmektedir. Son olarak, otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin sahip oldukları sosyal etkileşim ve iletişim yetersizlikleriyle sınırlı ve yineleyici davranış örüntülerini azaltabilmek için bu bireylere nitelikli ve işlevsel serbest zaman etkinliklerinin kazandırılması gerekmektedir. Serbest zaman etkinlikleri otizm spektrum bozukluğu olan bireyler için farklı insanlarla tanışmanın, yeni arkadaşlıklar ve ilişkiler geliştirmenin ve yeni beceriler edinmenin önemli bir kaynağı olabilmektedir. Otizm spektrum bozukluğu olan bireylere serbest zaman etkinliklerini kazandırmak ve kazandırılan etkinliklerin kalıcılığını ve genellenmesini sağlamak için çeşitli uygulamalar sıklıkla kullanılmaktadır. Etkinlik çizelgeleri de otizm spektrum bozukluğu olan bireylere çeşitli serbest zaman etkinliklerini kazandırmak için kullanılan bilimsel dayanaklı uygulamalardan biridir. Etkinlik çizelgeleri otizm spektrum bozukluğu olan bireyleri dışsal uyaranlara gereksinimlerini azaltmak ve çeşitli beceri ve etkinlikleri bağımsız olarak gerçekleştirmelerini sağlamak için kullanmaktadırlar. Otizm spektrum bozukluğu olan bireyler bu çizelgelerde yer alan görsel ipuçlarına tepkide bulunmayı öğrendikten sonra bir beceri ya da etkinliği herhangi bir bireyin yönlendirmesine gerek kalmadan rahatlıkla gerçekleştirebilmektedirler. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ee, sunumumuzun bu bölümünde otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin ilişkin ve bu bireylere çeşitli serbest zaman etkinliklerini nasıl kazandırmamız gerekiyor, nelere dikkat edeceğiz, serbest zaman etkinliklerini kazandırırken kullanmamız, kullanmamız gereken yöntemler nelerdir? Bunlara kısaca değinmiş olduk. Bundan sonraki sunu içeriklerimizde daha detaylı bu etkinlikleri nasıl öğretebiliriz, daha kapsamlı bir şekilde onları ele almış olacağız. Beni dinlediğiniz için tekrardan sizlere teşekkür etmek istiyorum.